Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün e, Hexxit modun karşınızdayız pardon.
Karşınızdayız lan.
Bugün Hexxit modun e, üçüncü partını çekiyoruz.
Ee,
Hexxit mod istemiştiniz, yine on beğeni gelmiş. Teşekkür ediyoruz. E, my.
ve zaten üç gün oldu da.
Aynen, bu arada biraz lag var, çok üzgünüz yani.
O Skype'le alakalı, neyse.
Aynen, düzelir o birazdan. Onun dışında şimdi normal, e, önceki başladığımız gibi her şey. Bir tane koyunu eve hapsetmiştik, o duruyor hala. Ee, benim elimde item almam lazım. Var mı item burada? Shovel.
Shovel yap da gel lan.
Shovel var. İki tane. Yapı tamam tamam. Ee, kum mu şey yapıyorsun hayır?
Yok yok, buradayım. Şu toprakları düzelteceğiz. Evin çok şeyden bir görünüş oldu. Ben şu konudan bahsedeyim. Far Cry üç aldım.
Bahset kardeşim. Bir türlü çekemedi. Ha, neyse tamam <laughs> devam et.
Videoyu çek çekemedim değil. Çekmedim. Çünkü çekmedim. Ee, çünkü şey, oyuna alışmaya çalışıyorum şu anda.
Adam noob olmak istemiyor tabi.
Hem ondan hem de e, ne bileyim, oyunu azıcık tanımaya çalışacağım. Ondan sonra videolar gelecek. Far Cry üç serisini co-op yapabilirdik ama olmuyor.
Benim orijinal değil ya ama belli olmaz. Co-op da güzel değil o kadar ya. Ne bileyim.
Bu önceki şeyin ne yapıyor burada? Oğlum şu suyu kapatalım ya. Tamamını kapama da şey yap.
Tamam bir saniye.
Gözükmesin. Bu arada Skype'da
Kim arıyor?
arkadaşımız
Arıyor.
ne Yusuf bu lan? O çocuk mu?
Yok. Aha. Bir dakika, options. Bak.
Ya o bu ne ya?
Videonun şeyi gitti ya, gitti o. Ha geldi şimdi. Abi söyle aramasın, tamam mı?
Beni arayamaz zaten.
Sildin mi lan çocuğu?
Yok silmedim de öyle bir sokuyorum ki çocuğu. Korkuyor. Şakaydı tabii ki de öyle bir şey yapmıyoruz. Ama ben niye mal gibi böyle yaptım? Ben de böyle yapsaydım.
Sen malsın oğlum çünkü ben biliyorum seni.
Hadi gel artık çocuk.
Emre de yanımızda. Ha, onu söylemedik lan.
Evet.
Emre bizim okul arkadaşımız. Yani benim uzun süredir okul arkadaşım Emre, Mahir'in mahalleden arkadaşı. Anam. Ha. Evet öyle.
Bu arada şey ya. E,
Oğlum ben internette videolar izledim. Hiç bizim Bukkit oynadığımızda hiçbir şey gelmedi bizim karşımıza doğru düzgün.
Allah belasını versin. Skype mi gitti?
Hayır.
Hayır.
Ben buradayım.
Tamam. Oğlum hayvanlar falan geliyor. Bak geçen Jahrein'i izledim abi. Ne modu oynuyordu? Bir şey modu oynuyor Minecraft, tamam mı? Ama süper bir şey. Bak ciddi diyorum.
Modlu survival oynuyor mu? Yani normal survival oynuyor.
Köyü var, köyü var onun.
Bir şey olmuyor.
Köyü var onun.
Köy mü?
Evet köylü. Bak görürsün. elli, elli üçü izle zaten. Yani böyle bir ben daha önce mod kullanan görmedim. Oğlum daha ihtiyaç yok zaten. Ne yapıyorsun sen anasını?
Oğlum düzeltelim ya. Şey ya.
İyi.
E, bizim seksen üç abone olmuş.
Evet.
Helal olsun.
Aynen öyle. Yüzüncü abone e özel çekiliş veya çekiliş değil de ne yapabiliriz? Yayın yaparız ne bileyim. Ha, yayınlarda çok iyi değiliz ya. Ne bileyim. Değil mi Mahir?
Ya öyle belki çekiliş olabilir eğer oyun koyabilirsek.
Evet Mahir çekiliş yapar.
<laughs> Hastasın ya. Tamam, düzgün.
Bu arada bu bölüm çok uzun olamayacak, onu da söyleyelim.
Evet, on beş falan olacak.
on beş dakika evet öyle bir şey.
Ben daha
Çünkü bu video akşam olmuş oluyor.
Bir de oruç açacağız.
Ve işimiz var yani.
Hayır, bir şey soracağım.
Aynen.
Windows sekiz için R A R nereden indirebilirim?
Hayır,
Mağazadan.
Ha, mağazada var mı?
Oo, var kardeşim.
Tabii oğlum.
Oo, cool.
Hiç kullanmıyorum.
Benimki Windows sekiz ya ondan.
Ha şu demirleri şey yapalım bir saniye. Demiri yapıyorum lan dur.
Tamam bak yirmi sekiz, yirmi dört tane benim demim var, yirmi sekiz tane oluyor toplam. dördünü al, dördü benim.
yirmi dördü senin.
yirmi dördü benim işte.
Şöyle bir şekil hareket yapalım. Arkamda şey var.
Bak şimdi bak ne yapacağım.
Ne ne yiyeceksin? Ne yap yiyeceksin? Koyunu, koyunu bir yere tut, tutturalım abi ya. Koyun çıkamıyor.
Niye olmuyor bu?
Malsın sen çünkü.
Oğlum buna ne yaptın lan bu crafting table'ın? Kır şunu bir daha koy. Emo senin yüzünden bunlar da.
Senin server'ın.
Emo'nun yüzünden.
Oğlum ben ne yaptım?
Oha! Yok böyle bir şey. Yaptığım şey tekrar yeniden oluşuyor.
Epic fail.
Emo aldın mı şeyi ya Skype'dan?
Neyi? Mas onu ben kapattım. Başka bir yerden baktım ona.
Ya senin kafanı ben.
Ben uğraşmıyorum artık. Boyun gidiyor.
Tamam. Şimdi hadi bir şey yapalım ya. Böyle olmuyor. Hadi abi. Ya. Alayım mı?
Geber.
Alayım.
Ağlama.
Şimdi ben
<laughs> Evet.
bir şey yapacağım.
Ne bakıyorsun?
Bir şey bir şey. Ha evet, şeye başlayalım. Tinkers Constructor diye bir şey.
<laughs> Senin İngilizcen sokayım. Akşam oluyor lan.
Ne yapalım öyle.
Koyun gitme.
Akşam
Gitme koyun gitme. Git git git. İçeri gir, içeri gir.
Ha, sonunda indirdim.
yazarsak. Ha, mod paketinden Tinkers'ı bulacağız.
Ha, içeri soktum koyunu.
Bulacağız.
Koyun nerede?
Tinkers Constructors nerede?
Koyun burada. Korkma lan korkma. Vurmayacağım. Koyuna bir şey yedirebiliyoruz mu?
Ananı bulmuştum ya. Of. Heh, ya an blok değil, materyal değil, tools, tools de değil, normal tools değil.
Terbiyesiz.
Blok, evet blok. Şimdi. Ya of, bu değil.
Senin sekiz tane iron pişti. Onları koyuyorum.
sekiz tane mi?
sekiz tanesi pişti şimdilik. Ben dört tanesini aldım baştan. En chest var.
Kanka bu hata veriyor.
Ama epic fail'sin oğlum sen.
Aynen de öyle de.
Olmuyor. <laughs>
<laughs> Java ile ilgili.
Ha, Windows sekiz ya. Ananı. O çok uzun iş. Hadi yatalım.
Ne yapacağım? Ne
Aynen.
Bak bende de.
yapacağım? <laughs>
Oha be. Bir daha hareket et bakayım. Kalk kalk, bir daha hareket et. Daha demin ne oldu biliyor musun?
Ne yapacağım?
Yatağın içine girdim.
Yok. Koşuyordun ya, balta altından koşuyordun.
Oğlum ne yapacağım söyle yapayım.
Ha, e, şeyi güncelleyeceksin ekran kartını. Ama şeyden güncelleyeceksin. Ya siteden yapabilirsin.
O çok kolay iş lan.
İşte ben de öyle değildi. A M D benimki.
Hayır. Oğlum oyun hiç açılmıyor.
Totally Ne?
Oyun hiç açılmıyor. Oyun hiç açılmıyor.
Açılmıyor abi.
Tam hiç açılmayacak zaten.
Hayır hani açılıp da ekran kartını güncelle de demiyor. Hiç açılmıyor.
Abi güncelle diyemez ki zaten eğer açılmıyorsa.
Ha, birkaç kere tıklayacaksın. Tek seferde tıklamayacaksın.
Hayır öyle değil bak. Er, ya normalde hani ekran açılır falan ya böyle hiç aç, hiçbir şey açılmıyor.
Anladım, anladım. Sen şey yap. E, birkaç kere tıkla.
Ama Java
Sürekli
I love world.
Java ile ilgili bir şeyler diyor.
O ne lan? Ah, Mahir'miş o.
hata veriyor mu? O zaman Java yüklü değil.
Aynen. Çok iyi bir işlem.
Epic fail.
Epic. Ben niye böyle sprint attım koşa koşa?
Malsın oğlum sen. Ben seni gördüm zannettim ki aa bu bir şey herhalde. Değişik bir şey zannettim.
Ya Allah'ım. Bu ne lan? Bu nasıl böyle? Ha. Tamam.
Koyun nasıl atlıyor ben atlayamıyorum ya. Bir dakika.
Tamam, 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 tamam.
Ha şuradan.
Tamam.
Aha. Şerefsiz. Bak bak bir de zannettirecekti ki bana. Gel lan buraya.
Kaç. Ananı. Oha. Oha be.
Git lan.
Lan lan. Dur bak. Dur bak şunu alayım ben. Heh. Bekle, bekle, bekle bak. O, o bekle.
Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Öleceğim lan, öleceğim. <laughs> Öleceğim öleceğim, daha vurma. Kılıcı var tabi adamın, eli artist.
Şey, e, Far Cry orijinal olan bir insan evladı lazım bana.
<laughs>
Gerçekten.
Aynen.
Oynayalım ya ama şey Steam'den almayacak. Apple Play'den alması lazım. Ya Steam'den de alsa olabilir de.
Oo.
Kanka bir şey yapalım. Hamachi ile Far Cry'e bağlayalım. He?
Olur mu ki?
Olur mu?
I don't know. Koyun ne yiyorsun yeri sen? La vurma vurma dur.
Yok. Bu niye yiyor lan?
Ha açtım. Kanka açtım da Hamachi lazım mı?
Evet.
Ya uf, yine onu mu yükleyeceğim? Bilgisayarın içine ediyor.
Hamachi mi?
Evet.
Yoğun.
Hamachi bir şey yapmaz ya. Seviyorum ben Hamachi.
Bu bölümde bir şey yapamayacağız çok. Onu söyleyeyim. Yarın ama manyak çekeceğiz.
Oğlum gidelim hadi madene, hadi koş koş madene.
Yarın. Mal mısın oğlum sen? Nasıl kamera yapacağız şimdi?
Kaç dakika var? on dokuz. Daha beş dakikamız var. Hadi hadi. Hatta on dakika olsun.
Goş touch me doş. Go ah, goş touch me. Do doş değil. Goş touch me goş.
Hadi hadi çabuk. Hemen bir tane pickaxe yap, bir şey toplayabildiğini.
Çok item yok ki oğlum.
Topla.
Bir saniye bekle.
Koş ben gidiyorum.
Sen git önden, ben de geliyorum. Arkadaşlar şimdi hemen item yapıyoruz. İtem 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 ya. İtem yapmayı bilmiyorsanız çüş. Yapıyorsunuzdur. Amin. Hops, epic fail. Heh. Materyal. Oh yeah baby. Pop sağlam. Böyle yapıyoruz.
Ananı.
Böyle böyle yapıyoruz.
Ananı.
Gitti.
Aa!
You dead.
T P at, T P at. Ananı.
Allah rahmet eylesin. Hiç uğraşamam.
Allah be.
İki tane pickaxe. Neredesin? Where are you?
Kaç anasını satayım bu ne?
Bu arada benim mikrofonum yeni.
Şerefsiz o.
Onu söylemeyi unuttum ya.
Ha sen yeni mikrofon mu aldın?
Tabi alan ayaklarım da. Yavrum benim. Ha dur, sen nerede olduğunu.
Oğlum T P at ya.
Geldim geldim mal. Sen nereden düştün ben onu anlayamadım. Epic fail'sın sen.
Buradan. Ha oradan.
Tepedeyim. Oha!
Şam.
<laughs> Kafaya bak Allah.
Ne olmuş lan?
Sen nasıl vuruldun lan öyle? Tecavüz etmişler.
Oğlum dedim sana koş diye. Koş koş alabildiğini al.
Allah'ım ya.
Bölüm bitirelim.
Oo.
Kusura bakmayın yani bu bölüm böyle oldu yani.
Iron pickaxe'im var lan, artistik yapma.
Biliyorsunuz. Al işte. Ha örümcek. Örümcek. Hmm.
Sorry.
Tamam. Koş. Yardır.
Oğlum bizim brightness açmadım. Lan lan örümcek geliyor.
Yine mi açmadın ya?
On.
Aç şunu full aç.
Önce beni bir korusan abi.
Korudum ben.
Çok işe yaradı Mahir. Sağ ol.
Onunu satayım. Tövbe. E, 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 Enderman. Creeper. Zombi.
Elhamdülillah. <laughs>
Elhamdülillah.
O Enderman bakma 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 bakma.
Bak ya üf, ne olacak şu ezikten. Da sataşayım mı? Ama taş kılıcım kırılıyor. Sataşamam.
Bismillah. Enderman bizi göremiyor lan. Aha geliyor. Allah Allah.
Ananı kaç.
Kaç kaç kaç. Uğraşma uğraşma kaç. Uğra uzaklaş uzaklaş. Gelmiyor daha. Gelemez.
Gel buradan gidelim.
Abi.
Oo di.
Anam kömür boş taş.
Aa o kömürü de al da ben şey torç yapayım ya.
Yalnız bir ses duydum ben.
Tamam yaptım.
Aşağıda şey var. Shovel. Shovel atak. Shovel atak. Ha tamam. Bir dakika lan, müziğin sesini kapatacağım ya.
Al şunu, ben sana torç atıyorum. Çünkü kolları da al sen.
Abi müzik gereksiz ya, geç müziği.
Oh yes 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 yes. Öldü.
Kazmayla da aldım lan, hem de iron.
Ben de baltayla da alacağım. Sen kaz kanka. O mushroom buldum lan.
Mushroom mu?
Ha.
İyi güzel. İyi.
Omuz cennet. Ya yine mi ya?
Çok güzel.
Yine mi ya? Yine mi okçu ya?
Ölürsen bir şey olmaz ki. Keep inventory var.
Olsun oğlum, ölmeyeyim ya. Niye ölüyorum? Ha unutmuşum lan ben keep in mind. Tövbe estağfurullah.
Hı.
Oha! Olamaz böyle bir şey.
Ne oldu?
Dünyayı bildiğin şey yapmışlar lan. Oğlum su akmıyor. Bu nasıl bir şey? Göstereyim.
Abi akacak yer yoksa akmıyordur.
Yo akacak yer var, hem de nasıl akacak? Görmen lazım.
Sen neredesin ben bilmiyorum ki şu an.
Boş ver. Ben geliyorum. Yalnız karnımız acıkıyor. Hani yemek var mı sende?
Çiğ et var.
Bende de çiğ et var.
Hmm, hmm, yarasa.
Of ya ben indirmiyorum, lanet olsun.
Tamam. Oğlum orijinal olsa hiç bunlar sorun olmayacak zaten.
Bu işte aldırmaya çalışacak bana yine.
Orijinal alsan zaten hiç böyle bir şey hiç olmayacak. Bak orijinal hiç oluyor mu?
Ha kendi, kendisininki zaten.
Aynen aynen.
Olsun oğlum, yine de olmuyor. Bir şey oluyor mu? Sen onu söyle bana.
Olmuyor oğlum.
Bak.
Ama gereksiz konuş gereksiz konuşuyorsun.
Adam memnun. Adam gideceksin LoL'e vereceksin parayı, gidip
Ya bu çocuk LoL oynuyor bir de.
Minecraft'ta versen.
Bir LoL oynuyor ya bu çocuk bir de ya. Onu unuttuk. LoL oynadığıma pişman oldum. Dota forever oğlum.
Kim yazı yazdı? Anasını var ya. Emo yazı yazıp ya. Ne diyor bu kafası? Ulan mal para. <laughs> Kim izliyor ki başka? Benden başka kim izliyor ki videolarımı? Gel lan buradan. Arkandayım.
Okay, go go go.
Oo.
Operation Flashpoint hadi yardır. Ya.
Tabii Emo. Haklısın.
Obo oy elhamdülillah. El
Emo. <laughs> Ne diyorsun lan?
Elhamdülillah diyorum kardeşim.
Emardillah diye bir şey dedin. O bir tane daha. O reis bende o. Dal onu.
Anam sağlam vurdu. Sağlam. Oha. Oha.
Şu Enderman'li yere gel lan.
Elle, elle aldım. Oley.
Enderman gitmiş.
Ama uzun, uzun, uzun durmuyor ya. O kaçıyor hemen. Bir şerefsiz o.
O manyak bir mekana geldim. Bakayım kaç dakikamız kaldı. Evet. Son üç dakika.
Okay man, come on. Go go. Aa, diamond. Ay diamond diyorum ya.
üç dakika sonra Akanzi.
Yeter.
İftar Akanzi.
Oruçluyuz hepimiz. İmanlı çocuklarız.
Hepimiz. Yavaşla.
Emo'dan imanlıyız oğlum hepimiz. Lan çık önümden. Lan çık önümden. Vurdun düşürdün ya. Çüş.
<laughs> Yeah.
Öleceğim lan öleceğim. Dur.
O Hexxit modu çok seviliyor lan.
Güzel olduğu için olabilir.
Güzel olduğu için evet. O. Oğlum bu hiç bir şey yok mu ya? Ya. Neyse on ikinci kata kadar inelim bakalım. Diamond bulabileceğiz mi? Kanka sen demir pickaxe'ini kullanmıyorsun.
Kaçıncı kattayız?
Ya. Kullanma demir pickaxe'i.
Yok ki başka.
Nasıl yok? Arkandaki ne? Ha demirmiş. Al şunu. Sen taş. Aa, aa, attım bak.
One minute. I need looking.
Ben de.
Ha.
Kaç,
Abi ondan bize de var da yani o kullanılmaz ya. Bak demiri nasıl ben keseceğim bununla?
kaç level'sın?
dokuz.
Sen sadece taş kaz o zaman. dokuz level mısın?
Sen? Evet.
Ben diamond bulana kadar kaz... Lan torch koysana ya. Heh.
Koy abi sen.
Koy. Diamond bulana kadar kazayım, sen diamond'ı al. Da, demir pickaxe'ini.
Diamond bulamazsın oğlum bak iddiaya giriyorum.
Diamond önemli değil zaten bu Hexxit'te. Ya çok önemli değil de, önemli de o kadar önemli değil. Şey yapmamız lazım bizim tahtadan. Bir şeyler yapacağız ama
Kendimi gösterdim.
Ne oluyor ha?
Ben koyacağım. Ama bulamayacaksın Diamond. Uğraşma boşuna.
Pickaxe kırılana kadar devam.
Ne zaman kırılıyor? Of, benim yediğim oklara bak. Topuğumdan ok yemişim lan.
Ha şimdi şöyle bir şey oluyor. Hexxit mod her gün gelmeyece- gelmeyebilir çünkü lan. Ha.
Oha ya.
Sen her gün gelmiyorsun çünkü. Eh.
Ha, bir o bir de şey e, ya tek başıma olsa ben çekerim de Skype girmekte zorlandığım için buradan bir oy
Beni sevmiyorum. Well, diamonds in the sky.
on
Shovel Yo.
Diamond mı bu? E lan
Geri zekalı, yavaş ol. Ah. Şurada. Ha.
Brightness'ını full açtın değil mi?
Evet. Lav kesilmedi lan.
yüz abonede ne vereceğimizi buldum.
Ney?
Deadpool. Şaka yap.
Ma bizde var mı ki verelim?
Oyunu daha kendim alamıyorum. Nasıl vereceğim?
Epic fail.
Öyle kim güldü daha demin? <laughs> Diye.
<laughs> Epic fail, ben güldüm.
Bana pickaxe at.
Hayır.
Pickaxe yok.
Atayım mı, gel. Atacağım atacağım valla bak.
Taklaya atacak şerefsiz.
Really really atacağım lan, gel. Real pickaxe atacağım sana, gel bir.
Kesin kesin.
Gel oğlum, ben atacağım oğlum, şakam yok.
At lan. Al işte. Toprak mı kazacağım ben bunu?
Bak ta.
Ne yapacağım? Yukarı nasıl çıkacağız? Hadi seni ben öldüreyim, sen çık yukarı.
Efendim?
Come on come on come on come on, die die. Yeah. Neyse bugünlük. Oha.
Ne oluyor lan?
Mahir Allah belanı vermesin. Enderman tepede.
Enderman, Enderman bir şey olmaz.
Enderman kırmış lan.
Neyi? Blue.
Ha.
Onun var ya anasını. Bak benim demirlerimi çalmış. Ha tamam çalmış. Şaka yap.
Ha çalamıyor ki.
Hadi. Sen çaldın sandım. Hadi yat uyu bitirelim. Bu Hexxit mod çok saçma sapan olduğu için bir sonraki videoda videoda
One minute. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aa. Evet, evet, git lan buradan. Nereye?
lan.
Son bir dövüşümüz var. Artık hadi hadi aha, öldüm.
<laughs>
Neyse, iyi günler hepinize, iyi oyunlar.
Hadi ben çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum, hadi görüşürüz. İyi günler hepinize, iyi oyunlar.
Ben kapatmadım valla.
<laughs> Tamam hadi.